Yoksa bir tane daha atıp mı? Yoksa önce şu mu? Hadi önce bunu izleyelim sonra geçelim. Amına koyayım ne oldu? Hı.
FF PUBG ondan sonra
Berk G Pro daha iyi desene kanka. G Pro zaten daha iyi de fiyat bütçe olarak.
Takımının
Ute biraz daha yüksel şu an.
Kurucusu, sahibi.
Yüksel.
Yüksel.
E-spor'a inanılmaz katkılarda bulunmuş.
Yüksel.
Anlos Cantu Özsoy olabilirsin.
Devam. Devam.
Ama unutma ki bizim sloganımız belli. Eğimi, çıkanı, siktimi kaybedecek hiçbir şey yok. Diyor sanki. Bunlar kim? Biz siktim miktim bilmeyiz. E hadi o zaman hepimiz çıkar karşımıza. Hadi o zaman gel.
Paradox Umut 8. ayı kutlamış. Biz burada sallanalım. Sen adam vur. İyi yayınlar canım demiş. Sağ ol bebeğim. 8. ayımız kutlu olsun. Çok iyi Anus.
Bir de sesini açsana biraz daha.
Açıyorum. Fuck.
Ananı avradını sikeyim!
<laughs> Sağ tarafa kaçamıyor muydu acaba? O ne lan? Oha! What the fuck? O adamın üstüne düştüm.
Döndük şu an.
Ananın mı var?
Hayır! Ananı sikeyim, durma orada be. Ne kırdın, sandalye mi kırdın hayvan herif?
Kanka orada durur mu ama
Sandalye ne yaptı sana?
Al kırdım kırdım.
Flash atıyorum. Gir direkt, tamam mı? Attım kanka.
Ramiz Kareski.
Çok iyi be.
Bak bu silah Vandal değilmiş. Ben bunu bilmiyordum abi. Phantom'muş amına koyayım.
Vandal.
Nasıl lan?
Değilmiş. Ben
Anla oğlum işte kafasına tutacaksın, bir tane atacaksın. Bakayım nereye tutmuşsun. Bu da oyunun bozukluğu amına koyayım. Adam ne? Çocuk da kafasına tutmuş yani, baksana.
Bak bu silah Vandal değilmiş. Ben bunu bilmiyordum abi. Phantom'muş amına koyayım.
Vandal'dı abi o.
Var, B var.
B var.
Nasıl ya, gitmedi? İnanılmaz.
Sesimi açtım.
Ben birazdan o demiri sökeceğim.
Jumpscare mi?
Merhabalar.
Ananı sikerim.
Gösterme gösterme, yerim çok iyi, gösterme, hiç gösterme.
Power. Power ama
Orospu çocuğuna bak.
O nasıl bir twerk'ti amına koyayım?
Oğlum mouse, mouse. What the? Ne oldu oğlum mouse'uma?
Çanta yolda.
Uğur'un da vardı ya böyle TRT'nin bir tane race performansı aynı.
Abi.
Ya anında mıymış ya?
Orospu çocuğu.
Lan lan geri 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 geri. Geri geri geri. Sokayım.
İki tane duydum abi ben burada.
Selamun aleyküm. Ananı avradını seni sikerim artık orospu çocuğu, yeter lan.
Yeter.
Siktirin gidin oynayacağınız oyunu sikerim amına koyayım.
Sakin olun. Sakin olun amına koyayım ya.
Oğlum yakın. Ya kanka ben böyle ölürsem ama okey. Olur. 4 kişinin baktığı yerde gelip beni vuruyor. Olur.
Bir düşman kaldı.
Bacı hoplatan. Alp abi senin gibi olmak istiyorum. Senin kadar kaslı, senin kadar karizmatik, senin kadar seksi, senin kadar çekici, senin kadar oyunu güzel oynayan birisi olmak istiyorum. Daha hızlı senin gibi olmam için beni siker misin?
<laughs> Kim? Sela kim 500 göndermiş. Güzel edit.